Dilimdim.
Benim ehliyetim yok traktör için.
Bu da.
Senin ehliyetin var mı? Nerede?
Bu da.
Nerede ehliyetin?
Bu da.
Olmaz, o geçmiyor. O sadece arabada geçerli. Hayır hayır, gel. Hayır, geçmez.
Ne diyor?
Bunun anahtarı da üstünde yok. Araba geldi, bak dur. Araba geldi, bekle. Araba geçti. Hadi biz tarlaya gidelim, tarlaya. Hadi tarlaya. Tarlaya gidiyoruz değil mi biz? Ne tarafta tarla? Tamam. Bekle beni, bekle. Beni bekle. Sen yoruldun galiba biraz. Bu taraftan gel. Buradan buradan. Aren.
Buradan gidemem.
Buradan buradan. Oradan geçemezsin. Buradan.
Şuradan gideceğiz. Sağ tarafta.
Sağ taraf burası oğlum işte, hadi yürü.
Sağ tarafta.
Tamam, sağ taraf burası, yürü. Çukura dikkat et. Hop.
Zaten gidemem.
Hı. Geldik tarlaya. Burası. Aren bak bak bak, burada bir tarla var, gel. Şuraya bakalım, gel.
Tarla. Tarla da
Burası mı?
Burada.
Hmm. Gel bu taraftan gel. Gel. Sağ taraftan. Ne varmış?
Kaydırak buldum.
Kaydırak mı buldun?
Kaydırak buldum.
Tam sana göre bir kaydırak. Şşt, nasıl bir kaydırak bu ya? Aa, bak şunik geldi bir tane.
Bu ne? Bu da varmış. Bu da. Bu ne?
Gel.
Bunun üstüne Ne?
Gel. Korkma. Korkma. Sen de sev.
Bu ne?
Aferin.
Çok güzel.